Herkese merhaba, ben Besim Nadir. Karasal yayında yepyeni bir döneme giriyoruz. Neyle mi? Tabii ki çıt çıt marka televizyonlarla. Yaptığı son tasarımla görüntüler çok daha akıcı. Sesi ise çok daha net. Çıt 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 yapıyorsunuz, kanallar önünüzde akıp gidiyor. Futbol ve dizi keyifleri de çok keyifli izlenecektir. Bundan eminim. Çıt çıt marka televizyonlar anlaşmalı tüm mağazalarımızda. İsterseniz iki milyon lira taksitle, isterseniz peşin alabilirsiniz. Çıt çıt. Televizyon bizim işimiz.